Herkese merhaba. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda İzan, profesyonel yaşam koçu ve enerji terapistiyim. Bugünkü konumuz AKAŞA nedir? AKAŞİKKAYITLAR nedir? Kader nedir? AKAŞİKKAYITLARA nasıl ulaşırız? AKAŞA 5. elementtir. Diğer 4 elementle beraber çalışır. Hafıza alanıdır, boşluktur, duyguların kayıt olduğu yerdir. Eterik element de diyebiliriz. AKAŞA duyguların kayıt olduğu yerdir. Mesela olumsuz duygularımızı dışarı vururuz değil mi? Bunlar of, seni sevmiyorum, seni istemiyorum gibi tepki verdiğimiz duygulardır. Bu duygular AKAŞA alanına kayıt olur. AKAŞA alanına tepki vermiş olur. Bedenim de bu duyguları ürettiği için birlikte çalışırlar ikisi. AKAŞA alanı dolduğu zaman yaşlanırız. Bedenimiz de duyguyla beraber etki ettiği için bedenimiz de yaşlanır. Halk arasında çektiğim çileler yüzümden bellidir kelimesini kullanırlar. Bu AKAŞA farkındalığıdır. AKAŞA değişkenlik gösterir. Ses ve şekil gibi bunlar değişkenlik gösterdiği gibi AKAŞA da değişkenlik gösterir. Bunların içinde ses, görüntü, hologram bulunmaktadır. Bunlara da AKAŞİKKAYITLAR denmektedir. AKAŞA görülmeyeni görür, duyulmayanı duyar. Biz farkındalık kazanırız. 4. ve 5. boyuta geçeriz. Aslında o Akaşa'nın frekansının yükselmesidir. AKAŞİKKAYITLAR ise evrenin yaratılışından itibaren bugüne kadar tüm kayıtların arşivlendiği alandır. Her ruhun frekansı burada kayıtlı olur. Frekansa göre ayrılma sebebi ise ruhların şifalanması ve öğrenmesi içindir. Kadere gelelim. Kader ise olasılıklarla seçimleri biz yaparız. Olasılıklara göre seçimleri değerlendiririz. Frekanslar kaderimizi etkiler. Frekansımız 500 olduğunda şifacı oluruz. 900 olduğunda medyum oluruz. 1000 olduğunda telepati uygulayabiliriz. 5000 olduğunda astral seyahat yaparız. Peki AKAŞİKKAYITLARA nasıl ulaşacağız? AKAŞİKKAYITLARA ulaşmak için zihnimizi terbiye etmemiz lazım. Öncelikle meditasyon yapabiliriz. Mantra çalışması yapabiliriz. Konsantrasyon teknikleri yapabiliriz. Zikir çekebiliriz ve en önemlisi oruç tutacağız. Buradaki amaç zihnimin dalgasının frekansını yükseltmek. Bunu başardığım zaman işte o zaman AKAŞİKKAYITLARA ulaşmış olurum. AKAŞİKKAYITLARA örnek olarak Lucy filmini seyredebilirsiniz. Peki birlikte neler yapabiliriz? Birlikte benden profesyonel koçluk, bilinçaltı temizliği, enerji şifa seansları alabilirsiniz. Seans ve eğitimler için randevu numaramız 0545 419 0208. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Herkese mutlu günler diliyorum.